Birazdan bu yeni semptomları aktaracağız size ama sürekli tekrar ettiğimiz bir şey var. O da evlerimize çekildiğimiz şu günlerde minik dostlarımızı unutmayalım. Hayvan dostlarımızı. Ancak dün İstanbul'da öyle bir olay yaşandı ki gerçekten kan dondurucu. En meşhur, en tarihi meydanlarından biridir Eminönü Meydanı. Bilmeyenler için söyleyelim. Güvercinler vardır oradan bu meydanda. İşte bir trafik magandası meydanın tenhalığından yararlandı ve onlarca güvercini bilerek aracıyla ezdi.
Döndü geniş açıdan kuşların tam karşısına karşıya gelecek şekilde durdu. Son sürat kuşların içine girip ezerek geçti.
Anlattığı gibi oldu. Gözü dönmüş sürücü meydanı boş bulup gaza bastı. Aracını güvercinlerin üstüne sürdü.
Yaklaşık 20 tane kuşu ezdi.
Abi bu ölür ya, bu ölecek zaten. Hale bak abi ya.
İnsanlık dışı olay Eminönü Meydanı'nda yaşandı. İddiaya göre tarihi meydana aracıyla giren maganda bir anda durdu. Direksiyonu güvercinlerin üstüne kırdı. Kötü niyeti o anda belliydi. Çünkü saniyeler içinde gaza yüklenip güvercinlerin üstünden geçti.
Yaptığı canice bir şey. Toplum içerisinde bu insanla yaşayacağız.
Çevredekiler neye uğradığını şaşırdı.
Aracı müdahale etme şansı olmadı, bastı gitti çünkü.
Esnaf kan donduran olayın ardından sürücüden şikayetçi